Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi teknenin biliyorsunuz sürekli konuştuğumuz bazı aşamaları vardı. Özellikle bizim dışımızda ustalardan veya tedarikçilerden temin etmemiz gereken, yaptırmamız gereken sistemler vardı. Neydi bunlar? Mesela dümen sisteminde bir sürü bu tür alt başlık vardı. İşte dümen milini bir yerde yaptırmamız lazımdı. İşte hidrolik sistemleri, hortumları bir yerlerden temin etmemiz lazımdı vesaire. Bunların içinde yılan hikayesine dönen, yani bizi biraz böyle canımızı sıkan, sürümcemede bırakan, ufak tefek denemelerimizde bulduğumuz insanlar, tanıştığımız insanlarla uyumlu çalışamadığımız durumlarda bu şaft-kovan takımı ve pervaneydi. Yaklaşık bir yıldır bunun stresini yaşıyorduk biliyorsunuz. Sonunda geldiler. Bugün elimize geçti malzemeler. Paketleri kargoya verildiği haliyle duruyor. Beraber açalım. Bu mutluluğu, bu büyük aşamayı birlikte geçelim. Hem ufak tefek eksiği var mı, ufak tefek taşınırken bir hasar olmuş mu vesaire bir kontrol edelim. Öncelikle şunları bir açalım. İlk şu kovan takımından başlayalım. Şaft-kovan takımından. Merak etmeyin, şimdi şunu ben bir açayım. Birlikte açalım. Ondan sonra kamerayı yanaştırıp bir yakın çekim detaylı göstereceğim neyin ne olduğunu.
Şimdi özellikle biraz dikkatli dikkatli kesmeye çalışıyorum ki içinde bir tane de körük olması lazım. İşte bu şanzımanın tarafındaki iç glene bağlanacak. Çünkü sulu tip seçtik biz. O eski tip gresli olanından yapmadık. Çünkü onun nedenlerini anlatacağım size. Detaylı konuşacağız onları da. İşte körüğü nereye taktıklarını, nerede pervaneyle mi şaftla mı beraber gönderdiklerini bilemediğim için maket bıçağıyla keserken dikkatli oluyorum. O körüğe bir hasar vermeyelim. Yani göre göre açmak istiyorum. Evet, anlaşılan burada yok. Muhtemelen pervanenin içine koymuşlar. Evet, süper. Tamam, burada bir eksik yok. Hadi şu pervaneyi de açalım. Şimdi o bahsettiğim körük bu pervanenin içinde. Dolayısıyla bu pervaneyi de dikkatli açacağız. Körüğe zarar vermeyelim. Maket bıçağıyla.
Glenleri tutturacağımız, bağlayacağımız daha doğrusu trifon krom cıvataları bile usta şey yapmış yani. 4 tane. Onları bile göndermiş sağ olsun. Süper. Şimdi körük dediğimizde şu kutusuyla gelmiş. Bunlar hazır geliyor. Evet, şu. Şimdi bunun iki çeşidi var. Bir tanesi normal genelde kullanılan tip. Boyu normal biraz uzun. Bir de kısa tipi var. Şu. Bu nereye geliyor? İç glenle. İç glene kelepçeden bağlanıyor. Şanzıman tarafı da burada kalıyor. İçinde bir tane körükle beraber hareket eden yatak var. Şimdi bu ne kadar kısa olursa motoru o kısalttığınız miktar kadar geriye çekme imkanınız var. Şimdi bizim motor da tekneye göre olabilecek en büyük motor, tam sınırlarda. Yani bu körüğün kısa modelini aldık ki buradan kazanacağımız 3-5 santim bile motoru 3-5 santim geri çekmemize katkı sağlayacak. İşte oradan 3 santim kazan, buradan 2 santim kazan. Motoru bir 5-10 santim bile geriye çeksek bizim için iyi olacak. Motor fazla salonun içine doğru konumlanmamış olacak. O yüzden kısasını aldık bunun. Şimdi biliyorsunuz kısmet olur da dünya seyahati böyle Pasifik'ti, işte Atlantik'ti seyirler yaptığımızda bu sistemin içinde zaman içinde ilk su koy verecek. Yani yeter, ben buraya kadar artık benim ömrüm, beni değiştir diyecek parça bu. Bu kısasından da her yerde bulma şansımıza kalır artık. Belki buluruz, belki bulamayız. O yüzden bundan bir tane de yedek alacağım. Aynı bu şekilde kutusunda teknemde tutacağım. Metal aksa ama çok bir şey olmayacaktır. Tutyalar vesaire düzgün konumlandırılıp çalıştıktan sonra belki iç yatakların yedeklerini almamız gerekebilir. Ama şundan bir tane mutlaka alıp kenara yedek olarak koyacağım.
Yapacağımız seyirlerde, gideceğimiz bölgelerde yarın öbür gün bir ihtiyaç halinde elimizde bulunsun. Öyle çok aman aman pahalı bir şey de değil bu. Yatağıyla matağıyla böyle komple güzel bir şey parça. Evet arkadaşlar, bu da pervanemiz. <laughs> Süper. Her şey olması gerektiği gibi dört dörtlük. Herhangi bir hata, herhangi bir eğilme, yamukluk vesaire yok. Süper, süper. Gelin şu kamerayı alayım, şöyle bir baştan aşağı bir dolaşalım. Güzel.
Permak'tan Kemal Usta'ya özellikle teşekkürlerimi iletiyorum.